Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Evet, hepinizin niyetine bakalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum. Yokuş çıkarken yalnız kalmışsınız. Yani yol yokuş olduğu andan itibaren buradan öteye devam etmiyorum deyip sanki sizi yalnız bırakmış yoldaşlarınız. Yani iş zorlaşınca kaçan, iş zorlaşınca, zora girince bir bahane uydurup sizi yalnız bırakan insanlar olduğunu fark etmişsiniz çevrenizde. Kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. O yokuşu çıkmaya devam ediyorsunuz. Ancak artık hani talep etmek bile gelmiyor içinizden. Hani artık yardım gelmeyeceğini ya da yoldaşlık gelmeyeceğini bildiğiniz için böyle bir şey dile bile getirmiyorsunuz. Herhangi bir zorlukla mı karşılaştım, kendim işimi hallederim modunda. Ama kimseye de güvenmeyerek, kimseye de yaslanmayarak, kimseden bir şey beklemeyerek. Fakat kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz böyle yokuş çıkarken. Yani bir insana da hani çok ihtiyacınız var. Zor da olsa kaçmayacak, zoru görünce de bırakmayacak bir insana çok ihtiyaç duyuyorsunuz. Özellikle önümüzde böyle buna daha fazla ihtiyaç duyacağınız bir şeyler olabilir. Bazı günler özellikle daha fazla bu ihtiyacınız yoğunlaşabilir. Evet, bir bileklik gibi, kolye gibi böyle bir hediye alabilirsiniz. Ufak bir hani takı gibi bir şey, yani saat de olabilir, kol saati, bileklik. Böyle bir hediye gelecek size. Ya hatta yani saate daha çok benziyor da zaten şurada. Ama kolye olur, yüzük olur, bileklik olur. Yani böyle bir ortasında da bir şey bulunan bir halka, zincir gibi bir şey. Bir hediye gelecek size. 8 vakte kadar herhalde, 8 güne kadar. Evet, bu hediyeyi bir yakınınızdan alacaksınız. Yani sevdiğiniz bir insandan alacaksınız. Duygusal biri de olabilir. Hani yani duygusal olarak yakın hissettiğiniz birisi de olabilir. Bir dostunuz da olabilir. Yani sadece enteresan olan bu hediye sanki sizin gözünüzü bağlamak için ya da gözünüzü boyamak için verilen bir şey gibi. Yani aslında bir yakınınızdan geliyor ama bir hani bir şey için, yani şurada bir çift gözlük var. Buna bağlı, bu hediyeye bağlı şöyle bir iple. Yani bu belirli bir konuda bakış açınızı değiştirmek için. Yani bu hediyeyi size veren insan ya mesela sizin onun hakkındaki imajını değiştirmek için, onun hakkındaki fikirlerinizi değiştirmek için, sizin gözünüzde bir imaj yaratmak için veriyor.
olabilir. Farklı bir şey telafi etmek için, örneğin sizi kırdıysa ve af dileyemiyorsa bir şekilde affedilmek için, hani rüşvet gibi yani böyle bir hediye veriyor olabilir. Bir nevi gözünüzü boyamak için, belirli bir bakış açısı kazandırmak için veriliyor size. Ve bu hoş bir şey değil yani aslında böyle hani içinden gelerek değil de bir şeye mahsuben verilmesi. Eğer böyle bir durum yoksa, böyle bir hani olmuş bir şeyi affettirme ya da imaj kurtarma gibi, o zaman bu hediyenin sonrasında sizden istenecek bir şey olabilir. Yani bu kişi sizden bir şey isteyecek yakın zamanda. Bunun için şu anda peşin peşin böyle bir size hediye veriyor falan olabilir. Böyleyse yani çok çirkin açıkçası. Hediyeyi alırken bunu bilin. Yani şurada bakın bir çift gözlük bir iple bağlı bu hediyeye. Bu bir bakış açısı yani burada size giydirilmeye çalışılan bu hediye ile birlikte. Sizden bir şey isteyen birisi var. Bu küçük bir çocuk gibi çıkmış. Elini açmış. Hani tam böyle küçük çocuklar şeker ister, çikolata ister, elini açar ya, tam o vaziyette, o pozisyonda elini açmış bir şey istiyor sizden. Gerçekten küçük bir çocuğun sizden bir beklentisi olabilir. Size ihtiyaç duyduğu bir konu olabilir. Bunu dillendiremiyor olabilir. Hani sözlü olarak isteyemediği, anlatamadığı bir derdi fakat hani ilginizi bekliyor olabilir yani anlatamadığı bir şey burada o yüzden çıkmış olabilir. Ya da yeni oluşan bir şey, hani büyüme aşamasındaki, gelişme aşamasındaki bir olay, hayatınızdaki bir oluşum diyelim. Sizin biraz daha desteğinizi, onu daha fazla büyütmek için daha fazla desteğinizi, enerjinizi, dikkatinizi bekliyor olabilir. Aynı bir çocuk gibi. Yani diyelim ki bir işiniz var ve işinizi yavaş yavaş büyütüyorsunuz. Ancak biraz daha fazla odaklanmanıza, daha fazla çalışmanıza, daha fazla ya da işinizi özenle yapmanıza ihtiyaç duyuyor olabilir. Daha fazla büyümek için böyle sizden el açmış bir şey bekleyen bir çocuk var. Bir insanla karşı karşıya geleceksiniz. Aslında yakınınız, yani normalde karşı karşıya gelip restleşmeyeceğiniz bir insan. Ama bir şey için, bir işle ilgili bir konu için karşı karşıya geleceksiniz. Yani bir şeye ikiniz de talip oluyorsunuz. Hani sanki bir ihale var, ikiniz de ihaleye giriyorsunuz. O güne kadar dostunuz, o gün karşı karşıya geldiniz. Bir anda böyle düşman gibi kesildiniz. Böyle bir karşılaşma söz konusu olacak. Kafa kafaya geleceksiniz bir insanla. Ve bu sizin ilişkinizi tamamen değiştirecek bu olay. Hiçbir şey bu olaydan sonra öncesi gibi olmayacak bir daha. Hani burada kafa kafaya geldiğiniz andan itibaren bileceksiniz ki o kişi artık sizin dostunuz değil. Bundan sonra böyle bir şey yapmasa bile, hani yani dostunuz olarak devam etse bile ilişkiniz aynı olmayacak bir daha. Bunu bileceksiniz burada bu kafa kafaya geliş anında. O da aynı şekilde. Böyle bir resleşme yaşayacaksınız ve ilişkinin mahiyeti değişecek ondan sonra. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Siz iki balık yine belki aynı sularda yüzeceksiniz ama yine de birbirinize değmeden, birbirinizin girdiği çıktığı yerlere girmeden yüzeceksiniz, yol alacaksınız. Ya Hacı Yatmaz gibi birisi var burada. Sanki iki bacağını bir paçanın içine, bir pantolon paçası, yani pantolonu tek paçalı. İki bacağını da böyle bir şeyin içine sokmuş. Aşağı doğru daralıyor, üçgen vaziyette çıkmış. Zaten elleri de cebinde, tam üçgen olmuş. Burada bu insan. Burnu da uzun, Pinokyo burunlu. Yani yalancı, böyle yalancı derken şey değil. Nasıl anlatayım? Böyle işle ilgili, yani bu iş için ya da iş yerinizde tanıdığınız, iş hayatında tanıdığınız bir insan mesleki anlamda yalancı. Yani hani böyle iş almak için, stratejik davranmak için iş hayatında istediği gibi yalan söyleyen, çok profesyonelce yalan söyleyebilen insanlar vardır ya, öyle bir insan yani. Bu anlamda profesyonel olduğunu gösteriyor bize. O burun, o iki bacağın da bir pantolon paçasına girmesi, böyle aşağı doğru daralması. Yani iki ayak yok burada, tek ayak. Ancak yine de bu kişi dimdik duruyor. Hacı Yatmaz gibi yani sağ sola devriliyor. Aha devrildi diyorsunuz. Aha bu sefer kaybedecek diyorsunuz. Bakalım bu sefer ne yapacak, nasıl savunacak kendini diyorsunuz. O yine bir şekilde ayağa kalkıyor. Çünkü yani dediğim gibi hem söz sanatlarında usta, bir şekilde kendini savunuyor. Allem ediyor, kallem ediyor, altından giriyor, üstünden çıkıyor, kendini aklıyor. Böyle bir insan ve siz yine burada onunla bir ağız dalaşı içindesiniz. Belirli bir konuda belki bu insan sizin ekip arkadaşınız da olabilir. Ancak yapılan bir şeylere itiraz ediyorsunuz. Yani siz diyorsunuz ki şunu şöyle yapmayalım, bak sonra bize sorun çıkarır, bunu gel böyle yapalım diyorsunuz. O bir şey olmaz diyor. Yani uydururuz diyor ve sorun olduğunda siz gerçekten dönüp ona bakıyorsunuz. Bakalım şimdi ne yapacak? Hani benim dediğim oldu, iş patladı, sorun oldu. Bakalım şimdi ne yapacak diyorsunuz. Öyle bir şey yapıyor ki gerçekten sorun değil, atlatıyor yani. Hayretle izliyorsunuz her defasında. Hiçbir şekilde devrilmiyor, alt etmek mümkün değil bu insanı. Ve artık burada sizde o kişiye karşı bir şey oluşmuş. Saygı, hani nasıl diyeyim? Artık ondan bir şeyler öğrenmeye başlamışsınız. Yani onu eleştirmek ya da kızmak yerine ondan bir şeyler öğrenmeye başlamışsınız. Yalnız bu kişinin yeni bir projesi, yeni bir oyunu, yeni bir sunduğu bir şey olacak. Yani ne dersiniz ona da artık bir tüylü bir böyle hindi gibi, deve kuşu gibi bir şey var bunun önünde. Tam belirgin çıkmamış ama böyle gösterişli bir şey, şatafatlı bir şey. Yeni bir şeyle, bir projeyle, bir fikirle ya da yine sizin akıl almayacak derecede hani hayretler edeceğiniz bir öneriyle belki karşınıza gelecek. İşte o öneri de karşısında, burada önünde duruyor yani bu kişinin. Böyle uzun boyunlu bir gerçekten deve kuşu gibi ya da hindi gibi bir garip bir şey yani, tuhaf bir şey. Olur mu canım, bu da bu kadar olur mu diyeceksiniz. Yine garip bir tepki vereceksiniz. Ancak o ortaya koyduğu fikrin ya da önerinin arkasında duruyor. Hem de sapasağlam ayakta duruyor. Ellerini cebine koymuş. Var mı itirazı olan? Nedenmiş bakayım, neden olmazmış diye sanki sorarcasına bakıyor.
Böyle bu kişi sizi bir kez daha ve alabildiğine şaşırtacak. Öyle bir şey yapacak ki gerçekten aklınız hafsalanız almayacak. Bir meseleyi böyle tereyağından kıl çeker gibi çok kolaylıkla çözecek, yani zor bir meseleyi ve böyle akıl almaz bir biçimde çözecek. Evet, yani onun önerisine karşılık aslında sizin burada sunduğunuz anahtarlara bakın. Yani aynı konu için görüyorsunuz değil mi? Sizin burada 3 tane öneriniz var. Gayet düz, gayet sıradan bildiğimiz anahtarlar. Yani hani şöyle olur, böyle olur. İşte biri vida gibi şekli, diğeri düz böyle resmen bir araba anahtarı gibi falan. Yani böyle bildik sıradan, hani bu mesele böyle çözülür. Yani siz daha düz, daha kuralcı, daha sınırların dışına çıkmadan, daha her şeyi uygun bir şekilde, prosedüre uygun bir şekilde halletmeye çalışıyorsunuz. Düz anahtarlarınız var. O size olmadık bir kuşla geliyor yani böyle çözeceğiz meseleyi diyor. O yüzden sizin için çok gerçeküstü, çok fantastik bir karakter bu aynı zamanda iş hayatınızda. Ancak yapıyor yani bir şekilde yapıyor ve siz ona artık bir öğretmen ediniyorsunuz kendinize. Bu olaydan sonra hele artık hiçbir şekilde ona ses çıkarmayacaksınız. Sadece izleyip ondan bu ustalığını öğrenmeye çalışacaksınız yani. Evet, birisi bir musluğun başını tutmuş, bırakmıyor kimse içsin. Yani sanki hani köylülerden biri köy çeşmesinin başını tutmuş. Yani kendine ait olmayan bir şeyi kendi malı gibi, kendine hak olmayan bir şeyi kendi hakkı gibi görüp sahiplenen, üzerinde hak iddia eden bir insan var ve etrafa bir şekilde zararı dokunuyor. Bu bulunduğunuz ortam arkadaş ortamında olabilir, iş ortamında olabilir, ailede olabilir. Bir insan yani evde sürekli işte kumandayı elinde tutan biri gibi yani. Kimseye bırakmayan biri gibi. Aslında herkese ait, herkesin faydalanabileceği bir şey var orada. Ancak bu kişi bir türlü bırakmıyor ki hani ondan sıra gelmiyordu ki yani kimse kullansın. İşte bu duruma itiraz edeceksiniz. Evdeyse evde, arkadaş çevresindeyse arkadaş çevresinde, iş hayatındaysa iş hayatında. Nasıl itiraz edilmesi gerekiyorsa o dilden itiraz edeceksiniz. Bu kişiyi karşınıza alacaksınız. Bu da size sorun yaratacak. Bu kişi size hiç davranmadığı gibi davranacak. Hiç göstermediği bir yüzünü gösterecek. Yani biraz çirkinleşecek açıkçası. Bunun hesabını sorduğunuzda bu kişiyi işte ilk defa o zaman tanımış olacaksınız. Evet. Kilolu bir insan var, bir kadın epey kilolu ve vücudunun alt tarafı daha geniş, kalça basen kısmı, bacakları daha da kalın üstüne göre, belden yukarısına göre. Bu şekilde bayağı kilolu bir kadın var. Bu kadın bir çantayla geliyor. Çantanın içinde iki parça bilgi var. İşinize yarayacak iki parça bilgi. Ancak hoşunuza giden bilgiler mi? Değil.
Yani nasıl diyeyim? Sizin başka bir insanla bir probleminiz var diyelim. Nasıl çözeceğinizi bilmiyorsunuz, konuşuyorsunuz, güzellikle halledemiyorsunuz. Bu kadın da size o insanı ikna edebileceğiniz, güzellikle ikna edemediğiniz kişiyi ikna edebilmeniz için diyelim ki size iki tane şantaj malzemesi getiriyor. Bunun gibi yani çantadan iki tane bilgi getiriyor size, ancak bunlar hoşunuza gidecek ya da sizin kullanabileceğiniz şeyler değil. Ve bu olay bırakın diğer kişiyi ikna etmek, bu kilolu kadınla da aranızın bozulmasına neden olacak. O ona karşı da hani o da burada kendi kendine şey yapmış olacak, yani sizin itirazınızı, sizin düşmanlığınızı mı diyeyim artık neyse kazanmış olacak. Onu da karşınıza almış olacaksınız bu olayla. Evet, bir kavuşma var. Özlediğiniz bir insanla bir araya geleceksiniz ve bayağı uzun uzun görüşeceksiniz. Bu insanı çok özlediğinizi fark edeceksiniz. Hani zaten özlemişsiniz ama görüştüğünüzde daha da yani böyle hani insan içine sokmak ister ya böyle karşısındakini. Bu kadar özlediğinizi fark edeceksiniz bu görüşme sırasında. Evet, yani adeta ayrılmak istemeyeceksiniz. Yani bu arada bazılarınız için böyle bir nişan gibi bir konu, söz, hani kendi aranızda yani çiftler arasında sadece, henüz diğer çevredeki insanlara duyurmadan, ama birbirinize söz vermek, kendi aranızda bir yüzük takmak gibi bir konu gündeme gelebilir bazılarınız için. Evet, zaten aranızda böyle nişanlı olanlar falan, hani yani kendi arasında bu sözü vermiş olanlar varsa da belki artık ailelere bildirme gibi bir konu onlar için de söz konusu olabilir. Korkunç dişleri olan bir canavar var. Böyle vücudu bir sürüngen gibi, yani böyle bir timsah gibi falan ama değil yani. Ağzı da alt çenesi daha önde. Alt dişleri üst dudaklarını falan kapatmış, böyle yüzüne doğru burnuna doğru geliyor yani, öyle düşünün. Alt çenesi önde ve yukarıya doğru böyle sivri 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 dişleri var. Korkunç ama böyle hem çarpık çarpık birbirine geçmiş, hem de çok sivri görünüyor, hem de bir sürü yani. Şey gibi yani dikenli fıçı gibi böyle bir otursanız üstüne, hani onun ağzına bir düşseniz oho yani görüntüsü yetiyor insanı acıtmaya, öyle bir korkunç dişler. Böyle bu biraz şey gibi yani diliyle acıtan, diliyle zarar veren bir insan gibi aslında burada bu canavar. Böyle bir şey temsil ediyor gibi. Yani bu dişlerin sivriliği aslında onun sözleri ve bunun alt çenede olması da hani alçakça, daha böyle alttan, alt tondan, hani anlatabiliyor muyum? Alttan vuruyor işte.
Acıtıcı, incitici sözleri, yaralayıcı, zehirli sözleri neyse hep aşağıdan yukarı doğru ve böyle bir insan yani açıkçası böyle bir canavara benziyor bu anlamda metaforik olarak. Burada o yüzden öyle çıkmış. Var mı çevrenizde böyle birisi? Hep böyle hani çok basit, düzeysiz, belli bir seviyenin altında konuşmalarla, böyle hitaplarla ve çirkin, hani hem acıtan hem de böyle aşağılık oluşuyla çirkin sözlerle acıtan bir insan. Burada bu kişi çıkmıştır. Yani böyle bir canavar gibi metaforik olarak. Bu insana dikkat edin. Yani çevrenizden ne kadar uzak tutabiliyorsanız kendinizden o kadar uzak tutun. Yoksa yani onun o korkunç ağzı böyle daha orada ağzında öğütür insanı yani. Mideye indirmeye gerek yok. Hani deriz ya cahille tartışma, o her türlü haklı çıkar. Böyle bir şey burada yani böyle bir korkunç ağız söz konusu. Evet, şurada bir boş kaşık var. Görebilirsiniz siz de. Bir kaşık dolacak yani bir nasibiniz var. Kaşığınızı uzatmışsınız, o kaşık dolacak. Buradan iki parça şey geliyor o kaşığın üstüne. Ve uzak bir yere uzatmışsınız siz bu kaşığı. Yani kolunuz uzun, bulunduğunuz yerden epey uzaktaki bir şey. Hani sofrada en uzak tabağa nasıl uzanırsanız öyle uzandığınız bir şey. Zor bir ihtimali deniyorsunuz. Ya da normalde istemeyeceğiniz, hani atıyorum yani borç isteyeceksen yakınından istersin ama burada çok uzak birinden istiyorsunuz. Öyle düşünün. Ancak dolacak yani uzak olmasına rağmen ya da zor bir ihtimal olmasına rağmen diyelim. Dolacak o kaşığınız, nasibiniz varmış demek ki. Evet, burada hane içerisinde bir satranç taşları çıktı. Şah ve vezir, yani çıkanlar şah ve vezir. O yüzden yönetim, aile içinde ailenizin yönetimiyle ilgili konular, yani burada şahla vezir üstelik el ele çıkmışlar yani. Burada bir şekilde el ele vereceksiniz aile içinde ve ailenizde, aile içinde bir şeylerin yönetilmesi, bazı kararların alınması vesaire gibi konularda el birliğiyle çalışacaksınız. Eğer aile içinde bir huzursuzluk bir şey varsa ya da düzgün yönetemediğiniz bir süreç varsa, yeterli gelemediğiniz, buna karşılık hani tek tek yeterli gelemediğiniz, el ele tutuşup birlikte süreci yönetmeye karar verebilirsiniz. Burada şahla vezir el ele tutuşmuş hane içindeki bir takım ne diyelim piyonlara karşı ya da bir takım olaylara karşı yani. Ayrıca bazılarınız için de çok küçük bir azınlık içinde şöyle bir anlamı var. Ailenizden birisi iş yerinde, iş hayatında bir şekilde yönetici konumuna yükseliyor. Yani şah o kişi ve bu başarısının arkasında evde gördüğü destek var. O nedenle evdeki de vezir. Yani böyle bir anlamda bazılarınız için çok küçük bir kısım için geçerli.
Evet, kapınızda bekleyen bir insan var. Yani böyle emrinize amade diyelim. Bir insan var. Hani bir şey isteseniz hemen yapmaya hazır. Bir şey söyleseniz hemen böyle can kulağıyla dinliyor, yani dinlemeye hazır. Tamamen alıcı vaziyette sizin için. Hem alıcı hem verici vaziyette. Yani ne isterseniz hani emrinize amade, kapınızda bekleyen bir insan var. Böyle bir şey yani artık nasıl diyeyim, gerçekten böyle bir şey gibi, emir eri gibi, kapı kulu askeri gibi öyle bir vaziyette, böyle bir hazır ol duruşu içinde kapınızda bekleyen bir insan ve belirli bir gücü de olan bir insan. Yani bir şey istediğinizde gerçekten onu ne edip edip yapacak bir insan. Ancak siz de bir şey istemiyorsunuz. Fakat bu insan da siz bir şey isteyene kadar kapınızdan ayrılmayacak. Yani herhalde ona bir iyiliğiniz dokunmuş birisi ve karşılığını vermek için fırsat kolluyor. Hani kapınızda beklemesi bu demek. Gerçekten bu insan size bir iyiliğinin dokunması için fırsat kolluyor. Adeta hani başınız sıkışsın ya da bir zor bir ana düşün diye neredeyse dua edecek yani aslında iyiliğinizi istemesine rağmen. Çünkü hani size kendini borçlu hissediyor ve gerçekten istiyor ki sizin için bir şey yapabilsin. Bunu yapmak için de fırsat kolladığından ötürü gözü üstünüzde, yani sırf onun o beklentiyle bakışı bile sizi düşürebilir, anlatabiliyor muyum? Hani düşsün de kaldırayım diyor. <laughs> O bana iyilik yaptı, ben de onu <laughs> hani düşünce ben de onu kaldırayım diyor. Adeta o bakışıyla sizi düşürecek kadar <laughs> kapınızda bekleyen bir insan fırsat kolluyor size yardım etmek için ve size yardım etmeden içi rahat etmeyecek ve size yardım etmeden bu kişi kapınızdan ayrılmayacak. Böyle bir insan, tabii mecaz kullanıyorum kapı derken, kapıda beklemek derken siz anlıyorsunuz beni umarım. Evet, tanıdığınız ve iyiliğinizin dokunduğu bir kişi. Bence yani o başınıza bir şey gelmeden siz gerçekten ondan bir şey isteyin de hani <laughs> isteyeceğiniz yoksa da isteyin de en azından o kişi rahatlasın yani <laughs> ona bir iyilik daha yapmış olun. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.